Sanemciğim bir dakika lütfen. Yani altınları bizde daha sonra vereceğiz sözünü. Annesi oluyor, senin anneannen oluyor.
Ya evet.
Duydun mu? Duydu mu?
Benim hiçbir şekilde haberim yok.
Duydu. Ya teyze yalan konuşma ya. Yalan konuşma artık ya. Neyi yalan konuşuyorsun ya? Senin evlatların var. Dört tane ufak çocuğu var abla. Beni yalanlamasınlar.
Aysun kocandan, Aysun kocandan, şid, kocandan şiddet görürken neden böyle haykırmıyordu?
Ya ben şiddet görmedim. Bir iki defa tartıştık.
Beni görüntülü aradığında ve vücudunda darp izleri vardı. Her tarafın mosmordu.
Kanıtla bunu ya. Ya ben sana ne dedim?
Neden?
Ben sana dedim abla teyze dedim tartıştık dedim. İtti beni, söyledim ya bunu sana.
Tartışmak değil. Sen nefes nefese kalmıştın. Nefes alıp veremiyordun.
E çünkü ben belimi çarptım.
Duydun mu?
Ben belimi çarptım.
Şu, hayır, hayır.
Sana bunu söyledim.
İnkar etme. Evlendiğin günden beri şiddet uygulanıyor sana. Neden inkar ediyorsun?
İnkar etmiyorum.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim Sanemciğim.
Söylemiyorum da böyle bir şey.
Eğer evlendiği günden beri şiddet uyguluyor ve kocasına geri dönmek isterse ve Aysun benden yardım isterse bu Aysun'un bileceği iş. On dokuz yaşında reşit. Siz altınlara el koyamazsınız. Koyamazsınız.
Abla konuş, vallahi konuş ya.
Aa, şiddet görüyorsa bak canım benim Sanem.
Didem Hanım peki ben... Didem Hanım size bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika Sanem, sen al sesini, al sesini, al sesini.
Didem Hanım ben... Hayır beni dinleyin.
Sen beni dinleyeceksin. Mevzumuz şu anda. Mevzumuz şu anda bak bizim kontrolümüzde, bizim şu anda bizim misafirimiz. Mevzumuz şu anda Aslı Hanım'ın, Ömer Bey'in, Saadet Hanım'ın, annenin, kardeşinin ve e, şeyin kız kardeşinin ve erkek kardeşinin sekiz yüz bin liralık altınları gasp edip etmemesi meselesi. Tamam mı? O altınlar, o altınlar Aysun'un, senin değil. Şimdi konuş. Şimdi konuş.
Yalan söylüyorlar.
Altınlar nerede? Şimdi Sanem konuşsun.
Yalan.
Sanemciğim,
Didem Hanım siz,
Aysun'dan yana tarafı, ben Aysun'un tarafını tutuyorum, evet.
siz şu anda taraf tutuyorsunuz. Ama kimi? Siz beni tanıyor musunuz peki?
Aysun'un tarafını...
Siz beni tanıyor musunuz peki?
Kardeşim,
Benim geçmişimi biliyor musunuz peki?
se, kızının, al sesini, senin kızının velayeti sendeyken, senin kızının o zaman Van'da ne işi var?
Ailemi ne kadar tanıyorsunuz?
Bana söyle bakayım. Ne işi var? Suç işliyorsun, suç suç. Velayeti sende olan kızını neden yanında bulundurmuyorsun? Niye senin annen bakıyor? Neden bakıyor? Suçu yüzünüze söyleyince rahatsız mı oluyorsunuz? Sizi rahatsız etmeye devam edeceğim Aysun burada olduğu sürece. Ben Aysun'dan yanayım.
Ben buradayım.
Tamam mı?
Bütün aile şu an bütün ağaçlar toplanmış abla. Birbirlerinin bağları yok. Bu ağaçların bağları yok. Benim olayım çıkınca altın olunca birbirine kenetleniyor bunlar abla. Şu an ya annem beni, anneannem seviyordu da ne oldu?
Annen teyzeni sevmez mi normalde?
Altınlar gözlerini boyadı ya. Abla vallahi istemeyeceğim altınlar, beni karalamasınlar. Bu ne ya? Hiçbir şey hak etmiyorum ya.
Ya hem altınların nerede olduğunu bilecek senin ifadene göre teyzen. Hem velayeti kendinde olan te- kızını Van'da annesine baktıracak.
Biliyor. Biliyor.
Hem suçlu hem güçlü. Sonra da kafa şey tutacak bize. Hadi oradan. Hadi oradan. Tutamazsın kafa. Ee, kapıyı çalalım. Saadet'in.
Hadi Saadet'in kapısını çalalım. Mehmet çal anneannenin kapısını.
Evet evet duyuyorum abla.
Çal bakalım evde mi diyeyim, açsınlar bakalım ne yapacaklar. Ayıp ya, ayıp diye bir şey var. İnsan biraz utanır yani. Şiddet görüyorsa daha önce sahip çıkacaktınız.
Tamam.
Devam et sen git Mehmet içeri, sonra konuşayım ben ya. Aa, hem suçlu hem güçlü ya.
Yok yok biz...
Kızım sırtın dönük çıkacağım.
Evet evet.
Bir dakika, kim o?
Evet.
Kim orada?
Kuzenim o büyük ihtimalle.
Medine sırtın dönük çıkıyorsun. Yüzünü göstermiyorsun.
Ha, şeyin kızı.
Evet.
Tamam peki.
Yüzünü gösterme, tamam mı?
Ha, Hakan, Hakan'ın kızı orada.
Yüzünü gösterme kızım.
Hakan da orada. Senin kuzenin. Eski enişten Hakan orada.
Evet burada.
Şu anda Sanem
Açmıyor.
Kızım yüzünü gösterme babacığım.
Korkudan açmıyor.
göstermesin zaten, gösteremez.
Yüzünü göstermeden geri geri gel yanıma.
Hakan gösteremez zaten.
O Saadet'in korkusundan açmıyor.
Ha, yüzünü göstermesinler abla.
Ha, babayı göster. Zaten Hakan beni duyuyor musun kardeşim?
Tamam.
Bir dakika, Hakan beni duyuyor mu?
Sen kamerayı bu tarafa doğru bana çevir kızım çık.
Hakan beni duyuyor mu? Arkada.
Efendim ablacığım.
Hakan'cığım şu anda yayındayız. Ben, ben seni görüyorum.
Duyuyorum ablacığım.
Ee, ben sana söz veriyorum.
Evet.
Şu anda kamera seni görüyor ve kızını görmüyor.
Evet ablacığım.
Kızın zaten küçük, yüzünü göremem.
Evet ab.
Yasak, suç.
Evet ab.
O yüzden ben, şu anda kamera kamera seni görüyor.
Evet ablacığım. Bir de okula gidiyor ya ondan dolayı.
Sen kızını dışarı sen kızını dışarı çıkar lütfen oradan.
Evet. Çocuk bir de. Evet.
Çıkartabilirsin. Kızını şu anda görmüyoruz.
Hı. Evet, saygılarımı sunarım.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Didem Hanım. Çok sağ olun.
Sağ ol canım.
Allah razı olsun.
Sen de. Allah senden de razı olsun.
Teşekkür ederim size.
Buna bak.
Şu anda kızımı bağırtıyorlar. Kim bağırtıyorsa.
Kızı mı bağlıyor? Bağırıyor.
Bak.
O, o kıza şiddet uygulayacaklar abla.
Bak. Bak kızımı bağırtıyorlar.
Bak o kızı kurtarsınlar.
İçeride dövüyorlar mı? Şiddet mi yapıyorlar? Kız, bak kızıma bir şey yapmayın.
O kıza...
Camı gelsin abi. Niye böyle yapıyorlar?
De, tehdit yok.
Ayıp değil mi?
Tehdit yok. Hakan tehdit yok.
Didem abla kızımı bağırtıyorlar. Şu anda dövüyorlar mı? Sövüyorlar mı? Ne yapıyorlar bilmiyorum. Kızım şu anda içeride bağırıyor. Bak.
O kızı dövüyorlar abla.
Bir dakika dur Aysun.
Kızımı izleyin. Ben neler çekiyorum, kızım da bu evde çekti. Hala da çekiyor. Kızımı bırakın gelsin. Kızımı gönderin, ağlatmayın onu. Yıllarca ağlattılar işte böyle. Onu da ağlattılar. Beni de ağlattılar. Çocuğumu da ağlattılar. Ben bu sokaklarda bir ton küfürler yedim. Hakaretler yedim. Şu anda kızıma yine böyle yapıyorlar bak. İzleyin.
Bağıran kim? Hakan bağıran kim?
Görün işte. Ne halde olduğumu benim de görün. Kızımı da görün.
Bağıran, bağıran kim?
Bak. Bak. Bak Saadet Hanım pencereye çıkıyor. Çık da yüzünü göster madem çekiniyorsun.
Korkak.
Utanmıyorsan çık ki yüzünü göster. Madem haklıysan çık burada aslanlar gibi de ki bana bakayım bir. Seni de sorsunlar, beni de sorsunlar. Kimin ne mal olduğu bugün ortaya çıksın. Ben şerefim üzerime yemin ediyorum. Ben Didem Hanım'a inanaraktan buradayım. Güvenerekten, ekibine de güvenerekten buradayım. Savcıya, hakime, bütün polis memurlarına buradan diliyorum ki yanımda olsunlar. Kızımı bu evden koparsınlar.
Yarındalar.
Benim kızım şu anda vertigo hastası.
Yarındalar.
Benim kızımı Kan ağlıyorum. Param var, arabam var, evim var, her şeyim var ama kızım yok. Ben her zaman için kızımın ciğerimi arıyorum, bulamıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi gene kızımı bağırtıyorlar. Bir eşarp takıp geri geri çıkıp yüzünü göstermeyecek. Yine orada Saadet. Saadet anne annesi.
Peki Hakan, Hakan, Hakan kardeşim.
Bunu yapan da anne annesi. Bak ara sıra da cama çıkıp bakıyor.
Hakan, Hakan, Hakan sen bana neden geldin?
Efendim ablacığım.
Dedin ki Aysun'a helal olsun. Yıllardır benim yapamadığımı yaptı. Ama Aysun'un so- Evet.
Helal olsun. Onun eli yerine ayağını öpüyorum.
Ay.
Gene diyorum.
Estağfurullah enişte.
Kocasına sahip çıksın.
Çıkacağım vallahi. Kimse bir şey yapamayacak.
Kocasına sahip çıksın.
Gerçekler, gerçek yüzleri çıkıyor abla. O yüzden kaçıyorlar.
Aynen öyle.
Yeter, herkese çektirdiler.
Bak gördün mü?
Ha.
Aa, camı kırdı.
Bak kızım yapma.
Camı kırdı, camı kırdı, camı kırdı. Eyvah eyvah. Peki Hakan, arkadaşlar bir konuşur musunuz lütfen? Yani şu anda kuzenin orada alıkonuluyor diyebilir miyiz? Yoksa ya anneannen
Diyebiliriz. Alıkoyuyor.
alıkoyuyor. Peki eniştenle niye, Hakan'la eski eniştenle niye görüştürmüyorlar?
Ya sevmiyorlar abla. Bunlar erkekleri sevmiyor. Erkekler düşmanlığı var.
Ya ama bak şöyle şimdi e, o meseleyi daha sonra konuşuruz. Bir, tamam bir görelim arkadaşlar. Şimdi Hakan beni duyuyor musun? E, bu öfkeyi gösteren senin kızın mı yoksa e, eski kayınvaliden mi?
Camı kıran mı ablacığım?
Evet evet kim?
Ablacığım şu anda içeride kıza ne yaptılarsa kız da sinirinden camı kırdı.
Ve şu anda velayet annede, fakat senin kızın, velayeti annede olan kızın e, anneanne bakıyor. Dolayısıyla suç işliyorlar. Ben çocuğumun velayetini ve o evden e, istiyorum.
Evet. Evet.
Hem o evden kurtulsun istiyorum. Sonra Aysun gibi.
Evet, alınmasını istiyorum.
Ha.
Sağlıklı, huzurlu bir şekilde büyümesini istiyorum. Benim eşim de istiyor e, çocuğumu. Kardeşleri can atıyor Medine ablasının eve gelmesi için. Bu, bu önce çıkarmalarını çıkarmalarını istiyorum.
E, peki senin eski eşin e, Sanem e, neden kızının yanında bulundurmuyor?
Evet ablacığım.
Anneanne bakıyor kızına. Niye kendi kızını yanında Ankara'da bulundurmuyor?
Ablacığım ben onunla muhatap olmam. Onun ben onunla muhatap olmak istemiyorum. Olmasınla benimle. Zaten onu da alıştıran annesidir. Çete başları herkes de biliyor.
Tamam, sen bir anneannene seslenir misin lütfen? Hakan'ın sesini alalım. Tamam Hakan bir bekle, sakin ol lütfen. Sen kızını ne zamandır görmüyorsun bu arada Hakan? Ne zamandır kızını görmüyorsun? Yüz yüze ne zaman, en son ne zaman gördün?
Ab ablacığım dört ay beş aydır görmüyorum. dört beş aydır görmüyorum. Benim kızım Anamur'a geldi.
Evet.
Anamur'a geldiğinde biz bunların yüzünden birbirimize girdik.
Kim kaçıyor arkadan?
Tartıştık. Kızım da bana küfür etti. Ben de kızıma küfür ettim. Alo.
Yanlış ama çocuğa niye küfrediyorsun?
Sesim geliyor mu acaba?
Çocuğa küfredilir mi ya?
Yani Şöyle ablacığım anlamadın. Birbirimize kızdık yani. O bana küfür etti yani e, onlar onlar bunu he, bunun beynini doldurdukları için kızım bana küfür etti, hakaret etti.
Ha, kızdın.
Ben gene sineye çektim. Ne olduysa bir telefon geldi. Baba ben gideceğim dedi. Ben de biletini kestim gitti. O gün bugündür. Ve ara sıra bana mesaj atardı. Hatta bu dün akşam mesaj attım ben ona. Dedim kızım nasılsın, iyi misin? Baba sen ettiğini ettin dedi. Ben de dedim ki sen nasıl bir ailenin içinde büyüdüğünü gör dedim. Benim de neler çektiğimi şu anda fark ediyorsundur dedim. Ben sana mesaj attım. Sonra bana dedi ki babacığım görüşürüz.
Anladım.
Neredesin baba?
Yani Aysun'u nasıl dolduruyorlarsa senin kızını da öyle dolduruyorlar.
Evet.
Ben de kızım oradan çıkar zamanında yaptıkları şu anda.
Aynen öyle. Aynen öyle ablacığım.
Evet peki.
Ben Medine'ye seslenmek istiyorum abla.
Ay, aynen. Benim kızım rahatsız zaten bak.
Bir dakika bekle, tamam.
Didem abla.
Bekle Hakan. Şimdi senin kızına kuzeni Medine'ye seslenecek. Söyle Aysun.
Medine bak kurtar. Babana gitmiyorsan bile gel benim yanıma. Abla ben bunu da söylüyorum.
Neden peki?
Bak gitmek istemezse bile yanıma gelsin. Ama bana yaptıklarının aynısını ona da yapacaklar. Bunlar bir oluyorlar. Biz başkasının kızıyız diye. Böyle yapıyorlar abla.
Yani.
Babamın belli yani.
Ama sen sonuçta kızlar başkalarıyla evlenecek. Kocalar olacak yani başka.
İşte gidiyor. Kız gidiyor. Böyle olmayacaktım ben. Medine'ye de aynısını yapacaklar.
Ne yapacaklar Medine'ye?
O yüzden kurtarsın kendini. Böyle evlendirecekler, altınları boşandıracaklar.
Ama okuluna gidiyor yani başarılı.
Yaparlar abla.
Ona rağmen yaparlar.
Yaparlar, her şey yaparlar. Ya Medine bak kurtar kendini. Bak ben yaşıyorum şu an, bana yaşatıyorlar abla. Medine biliyor ben eşimi sevdim bile yaşadım ama biliyor, hepsini biliyor. Kime, kimseye gitmiyorsa gelsin benim yanıma.
Peki eşin